Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda yedek deponun suyla doldurulması veya boş tutulması ile ilgili kısaca bir bilgi vermek istedim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şöyle 1.1 barlık dizellerde, benzinlerde 0.9 bar bir tane radyatör kapağımız var. Radyatör kapağının hemen üzerinde bu kapak 1.1'e ulaştıktan sonra şurada tek çıkışlı şu şekilde yedek depoya giden bir hortum var. Yedek depo arkadaşlar bu tip araçlarda basınç tankı adı altında geçse de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu fabrika buraya neden koymuş ve üzerine low ve full tabiri olaraktan içine su konulması için. Bunda kesinlikle arkadaşlar şu ağzına kadar su doldurmuyoruz. Motor basınç altında yüksek ısılara ulaştığında içerisindeki bulunan zaten 1 bar mutlaka açacaktır ve buraya belli bir su aktarımı yapabilir. Bu durumda bunun tüm dolu olması kapak fırlatmasına, arabanın su eksiltmesine neden olabilir, püskürtmesine neden olabilir. Bunda su bulundurmamak, yani yedek depoya hiç su koymadığınız durumda ne gibi bir sorunla karşılaşırsınız onu da şöyle diyelim arkadaşlar. Normalde herhangi bir sıkıntı olmaz. Motorunuz eğer ağzına kadar su doluysa, yani yağ soğutucusu, EGR sistemi ve motor sisteminin gerektiği bütün su motorda var ise ve radyatör kapağı açtığınızda boğazına kadar su dolu ise radyatör, motor çalıştırılabilir, kullanılabilir, uzun yola gidilebilir. Yani herhangi bir sıkıntı size oluşturmaz. Ama yedek depoda hiç su yok. Siz arabayı kullanıyorsunuz ve araba yani oldu ki bir yerden yağ soğutucusunun oradan veya gövdelerden bir yerlerden işte EGR sisteminden vesaire araba kendi su yaktı. EGR delindi, bir şeyler oldu, araba su eksiltiyor. Ama siz bu şekilde yedek depoya suyu koymadınız. Yani gerek yok o, çünkü o basınç tankı dediniz. Yani o bir yerden duydunuz, birisi de dedi ki oraya su koysan da olur, koymasan da olur. Suyu koymadınız. Bu şekilde kullanmaya başladınız. Arabada su eksiltiyor. Siz de farkında değilsiniz. Herhangi bir uzun yol yaptınız arkadaşlar veya <clears throat> arabayı yüksek devirli kullandınız. Hararet seviyesi bir anda yükselmeye başladı. Arabadaki bir yerden o sızıntı da büyümeye başladı. Araba su kaybetti. Ve en sonunda size silindir kapak contasını yaktırdı. Buradaki takipsizlik nedeniyle buradaki suyu, burada yedek depoya su koymamızın hani motor suyu ihtiyacının karşılanması kadar motor suyunu takip etmemize de neden oluyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Yedek depoda su bulundurmamız gerekiyor. Yedek depoda suyu bulundurmamızın En önemli sebebi bana göre motor suyunun eksikliğinin eksiltilebilir olamaz olasılığının takip edilmesi. Yani bu çok önemli bir durumdur motor için. Çünkü arkadaşlar motor suyu eksildiğinde buradan takip edebiliyorsunuz. Motor basınç altında buraya göndermiş olduğu suyu eğer eksik ise veya herhangi bir sıkıntı varsa, bir yerden eksiltme varsa yedek depodan su çekiyor. 1.1 barlık basınç buradan azaldığında, bu kapak açıldığında arkadaşlar motor soğumaya başladığında aynı soğuma derecesiyle beraber yedek depodan oraya su çekiyor. Bunun kapağı kapalı olduğu için basınç altına motor çalıştığında ve ısındığında motor mutlaka bu kapağı basınç altına sokuyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani mutlaka yedek depo suyunuzu tamamlayın. Buradaki full seviyesine, max seviyesine kadar tamamlamanız gerekiyor. Su bulundurmamazlık yapmayın. Arabanızın su seviyesini takip edin. Ya değilse yani 50-100 bin liralık masrafa girersiniz. Ortada hiçbir şey yok. Yani sadece silindir kapak contası olur ve farklı bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Arabanın motorunu komple perte çıkartabilirsiniz. Hararet sorunları arabaya düzelmeyecek sorunlar açabilir arkadaşlar. Düzelir ama sataraktan da hani o aracı satmak istersiniz. Başkasının ocağına da incir ağacı dikersiniz arkadaşlar. Videomuz bilgilendirmemiz bu şekilde. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Yedek deponuza su koymayı unutmayın arkadaşlar.